Merhaba sevgili takipçilerim, sevgili gönül dostlarım. Hoş geldiniz bakalım Dengeli Tarot kanalına. Evet arkadaşlar, şimdi gelelim. Ee, neredeydik? İkizler Burcu. Güneş Burcu ve yükseleni İkizler Burcu olan arkadaşlarımıza gelsin bu açılım. Hadi bakalım niyet edelim sevgili ikizler için. Bakalım bu ayın on dördüne, Ekim'in ayın on dördüne kadar, yani Ekim'in on dördüne bir e, güneş tutulması var. <laughs> O zamana kadar enerjiler bakalım ne yönde sizin için, ne, ne mesajlar verecek, enerjileriniz nasıl, ne ile karşılaşacaksınız, konularınız neymiş bir bakalım. Şöyle diğer kartlarımızdan da alalım. Evet ikizler, İkizler Burcu hava elementi. Bakalım hele siz ne yaşıyorsunuz bakalım. Ya da sizin durumunuz, konunuz ne? Evet. Şöyle. Önümüzde dolunay var arkadaşlar. Marsiyen bir dolunay <laughs> Koç burcunda. O yüzden dikkat edelim diyorum. Hepimize geçerli de gerçi bu şey sözler. Yine de şöyle bir kısa enerjilere bakalım. Ondan sonra bir de bu kartlarımızdan alalım. Bunu biraz heh, karmış oldum. Evet. Bir tane de bundan. Şöyle bakalım hele sevgili e, ikizler. İkizler sizleri ne bekliyor bakalım. Oo, nedir bu? Nedir böyle bir ne şey nedir? Sisli puslu gö- olan bir durumda mısınız? Net göremediğiniz bir olay mı var burada? Hmm. Jüpiter yay diyor. E, balık Neptün. Bir şeyi aşırı derecede büyüttünüz mü? Ne oldu? Büyüt ya. Hmm, ne oldu burada diyesim geldi. Evet, burada bir oyuncu. Biz e, ikizler ve de aslan burcunu gösteriyor. Hmm, egolu konuşmalar. Birisi size <laughs> egolu konuşmalar. Yani benim dediğim olur mu diyor. Ne diyor burası diyesim geldi. Hmm. Bazı insanların konuşmalarıyla sizi belki de kısıtladığını e, kısıtladığını düşünüyor olabilirsiniz. Bakalım bir diğerlerine de bakalım da. Evet, Vasaman diyor. Satürn enerjisi var burada. Bir yerden özgürleşmeyi de anlatıyor burada. Dostlukları da anlatır, özgürleşmeyi de anlatır. Bakalım neymiş bu? Evet. O altın tutan erkek.
Enttäuschung. Hmm, hayal kırıklığı var burada. Nedir bu hayal kırıklığı acaba diyesim geldi. Çünkü bakın burada şimdi e, İkizler Burcu arkadaşlarımız ne oldu size? Kader çarkı çıktı. Bakın kader, o bir de manipülasyon. Manipülasyon, şeytan kartı. Bağımlılık da olabilir. Şeytan kartı on beş numara şey bunu bana anlatıyor. Bağımlılık da olabilir ama e, bazı insanların da üzerinizde manipülatif işler çevirdiğini bakın hele güç kartıyla bir de manipülasyon. Manipülatif insanlardan lütfen e, buradan e, burada özgürleşmek boşuna gelmedi. Yani İkizler Burcu arkadaşlarımız, bu belki de patronumuz, bilmiyorum bu Aslan Burcu kimdir bu? Lider olabilir, patron olabilir ya da bir oyuncu. <laughs> Bakın. <laughs> Allah'ım ya Rabbim, oyuncu. Nasıl da yürüyüşe de bak diyesim geldi. Ama burada yine diyor Satürn diyor bak. Burası da Satürn, burası da. Satürn kısıtlar, sorumluluk aldırır, sabrettirir, sınavdan geçirir gibi gibi konular var burada. Ama burada e, siz özgürleşmek istediğinizi söylüyor. Yani özgürleşmek e, zorundasınız. Çünkü bazı insanlar sizi hayal kırıklığına uğratmış. Ve de manipülasyona maruz kalmışsınız. Ne diyeyim ben? Aha burada da cafu. Yani burada bir karar. Ee, karar. Yolun başındasınız. Nereye gideyim? Sağa mı sola mı? Yapmak istediğiniz bir sürü şey var. Aksiyona mı geçeyim, konuşayım mı, gideyim mi, kalayım mı? Ee, onu şey yapıyor, sorguluyorsunuz belki de. Evet, yine de Uranüs. Bakın. Uranüs, Uranüs, Uranüs. Bir şeyleri yakıp geç şey yakıp yani yıkıp geçmeniz lazım. Yeni inşa etmeniz lazım. Bu insanlardan kurtulmanız gerekiyor diyor. Kimdir, nedir? Sizin hayatınızda böyle bir durum mu var diyesim geldi. Tabii kolektif geniştir. Hepinize uyar mı bilemiyorum tabii. Ama böyle bir durum aldım burada. Yani e, nedir? Belki de diyorsunuz hani çok e, değerli bir kişi görüyorum burada. Bakın burada her şeysi var. Nasıl bir insan? İşinde gücünde sabırlı, ne istediğini bilen bir insan. Ama bazı insanların burada sizi e, aldatmaları mı? Ondan sonra aldatma da var burada. Onu da e, bir olay büyütmek ama bir de aldanma, aldatılma, aldanma durumları var. Patronlardan mı, arkadaşlarınızdan mı? Ondan sonra burası e, hayal kırıklığı diyor. Manipülasyon. Kimdir bu sizi manipülasyona sokan? İlla toksik enerji olmayacak ama yani birileri size e, elinde oynatmak mı istiyor daha doğrusu? Manipülasyon var. Yani o kurtul oradan diyor. Zincirlerini, duvarlarını yık. Çık oralardan. Orada ne kalıyorsun? İkizler, siz akıllı insanlarsınız. Merkür'ün insanları. Yani olmaz böyle. <laughs> Kimseye böyle tahammül etmek zorunda değilsiniz. Kader çarkı diyor ki otur düşün.
Ee, düşün bakalım. Bu buralar sana iyi mi geliyor? Bakın şimdi e, bütün kötülükler de, iyilikler de var ama kötülükler de var. Şu an öyle enerjiler yayılıyor ki anlatamam size. Ben bazı bakıyorum şaşırıp kalıyorum yani. Habire enerji. Bazı videoları bile şey çekmiyorum yani yüklemiyorum bazen. O kadar kötü enerjiler oluyor. Kötülükler çok maalesef. Sevgili ikizlere şöyle niyet edeyim bakayım. Ne diyor burası? Ne yapması gerekiyor? Ne bilmesi lazım? Ne yapsın peki bunlardan çıkmak için ne yapabilir? Yani aklını kullanmak lazım. Uranüs'ü devreye sokmak lazım. Bakın burada da çıktı. Görünüz mü? Bakın. Burada bir şey var. Şurada da burada da. Kimdir bu maskeli iki yüzlü insanlar? Sizi böyle manipülatif etmek isteyen. Manipüle etmek, manipülatif işte Almancası işte anladınız siz beni. Manipüle etmek isteyen, kukla gibi oynatmak isteyen ya da enerji e, yükleyen size. Burada diyor hızlı bir şey gelişecek. Nedir? Bir yerlere mi gitmeniz gerekiyor? Bir olay var burada. Burada e, üç kişi var. Üç kişi derken <laughs> kupa üçlüsü. Kutlamak mı diyesim geldi yoksa eğlenmelere mi gidiyorsunuz? Etkinliklere mi katılacaksınız? Bak hep bir mahkeme var ha. Bir, hep bir e, çoğu bak kaç tane e, video çektim. Burada diyor ki e, bazı insanların gerçek, yani şimdi sanki kader çarkı da öyle bir dönüyor ki sizin önünüze şak getirecek. Bakın mahkeme, kader çarkı ortaya çıkartacak. Bazı insanların gerçek yüzünü göreceksiniz. Yani burada bir sorgulama var. Sorgulama var. Yön seçme var. Buradaki gibi. Bakın bu ermiş de onu söylüyor. Bazı durumlardan kurtulmanız gerektiğini açık ve bariz söylüyor. İlişki ise ilişki, insanlarsa insanlar. Bunu tabii siz kendinize göre alın lütfen. Genel bir yorum yapıyoruz burada. Evet, bu attı. Bu buraya attı. At, o, o dursun. Öyle bırakmak istedim şimdi. Peki daha bize mesaj versin bakalım sevgili ikizlere. Bu ikizlere. İyi, güneş çıktı. Evet. Bu, bu kötülükleri inşallah söndürecek hepsini. Bakalım. O bir ölüm. Sonlandırmak. İşte dedim ya. Siz bir şeyleri bitirmeniz lazım. Bitirmeniz, kapatmanız lazım. Artık bir kapanışın evresindeyiz. Bu tutulmalar da bize onu söylüyor. Bakın burada bir ilişki, yani bir yerden çıkmazsanız sanki yenilikler de olmayacak. Öyle mi anladım? Evet, burada uzun zamandır belki sizi tırtıklayan bir durum var. Bakın, ailevi konumu, çevreniz mi, konu komşu mu, yoksa bir partner mi, insanlar mı? Bir takım insanlar, grup halinde olan insanlar, etkinliklerdeki insanlar. Ne bileyim nereye karışıyorsunuz ben anlamadım ki.
Nereye karıştınız da böyle bir şeyler? Yani etrafınızdaki insanlara lütfen dikkat edin. Sömüren insanlar var. Fare çıktı. Burada bir şeyleri bitirmeniz lazım. Kıskanç, kıskanç insanları, sizi aldatanları, sizi manipüle edenleri, şurada hayal kırıklığına uğratanları. Hani görüyorsunuz işte, gözünüzün önünde çekiyorum. Bunlardan kurtulun. Şimdi bir o zaman enerjinizi temizleyin diyor. Bakın burada enerji temizliği olması gerek. Burada sura üfleniyor. Kaç defa çıktı? Sonlanmalar, mezarlar gösteriyor. Bitişler var. Artık ilişki mi, insan mı, kıskanç insanlar mı? Orayı siz bilirsiniz. Orayı ben nereden bileyim? Bakalım. Evet. Şöyle. Kelebek yenilenmek diyor. Yenilenmek, biraz önce de dedim ya, burada yenileneceksiniz. Aha. Zeytin dalı. Evet, bayan e, bayansanız, beni izleyen bayansa bir ilişkiyi ya da bir insanları, bir takım insanları, grupları, etkinlikleri hepsini oradan bir uzaklaşın. Sizde hizmet etmeyen, sizin kafanızı karıştıran, sizin enerjinizi sömüren, sizi manipüle eden insanlardan yine geldi bakın sonlanma. Sonlanma, sonlanma, sonlanma. E ben ne yapayım şimdi? Şimdi bu ne yapayım? Enerji böyle. Sonlanma diyor. Karanlığın ardından doğan güneş, eşitlenmek, dengeye gelmek. Bu insanlardan doğru kayar, şey, doğru karar verip de bu insanlardan, sizi enerjinizi sömüren insanlardan ya da komşulardan, ne bileyim ben, aile, aile de olabilir. Aile, komşu, arkadaş çevresi, bu arkadaş çevresini de anlatır. Uranüs iki defa o, o da, onu da anlatır. Arkadaşlıklar diyor burada şey Kova burcu. Ee, Uranüs de aynısını anlatıyor. Arkadaş çevresi de olabilir. Buradan lütfen o insanlardan e, kurtulmaya bakın. Başka ne diyebilirim size? Burada denişmeye bakın. Dönüşmek, bit bitişler var. Bitişler. Bakın o kadar şey, e, on iki tane burcu çekiyorum. Çoğu kişi de böyle bir şeyler çıktı yahu. Ben ne yapayım? Şimdi e, diyor ki kıskanç insanlardan falan hepsinden uzak kalırsan bak burada doğru karar e, karar vermek bir de. Seçim yapmak zorunda kalmak. Seçim yapmak zorundasınız. Doğru insana seçim yapın. O zaman burada güzel de bir ilişki ya da bir şans, bir e, gerçekten aşk ya da ciddi bir beraberlik olabilir. Beni kim izliyorsa artık eril dişil hiç fark etmez. Bakalım şu aşk kartlarından da size birer kart alayım. Belli ki burada sizi sömüren insanlar var. Yani artık kader çarkı diyor yoluna git.
Hadi bakalım. İkizler, İkizler Burcu arkadaşlarımıza gelsin bu da. Hava elementisiniz ama burada diyor bir şeylerden özgürleş yani. Özgürleş. Git. Bırak. Bir şey diyor zorlama diyor. Olmuyorsa olmuyor. Buradaki toksik insanlardan bırak. Çünkü seni e, hayal kırıklığına uğratmışlar. Kukla gibi oynamışlar. Değerinizi ayaklar altına almışlar. Yani bile manipülasyon. Freiheit diyor. Almanca okuyanlar bilir. Freiheit ne demek? Özgürleş. Burası da Uranüs, burası da. Yani özgürleşmek. Oradan çıkmak, duvarları yıkmak. Doğru karar, karar vermek, seçimi doğru yapmak. Ondan sonra iyiyi kötüyü seçmek. Sonra güneş var. Ve burada güzel bir beraberlik olacak. Ama burada doğru seçim yaparsanız o zaman mutluluk da gelecek. Yani ben böyle anladım. Ah, evet, neyse. Baya bir gerildim yani. Bu ne bu manipülasyonlar, insanlar, kötülüğe hizmet edenler, habire kuyusunu kazanlar. Neyse, sizin yerinize ben söylendim. Terk edin gidin burayı. Evet, sevgili ikizler, bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.